Benzinli araç alacaksam içimin en rahat ettiği motorlar bunlar. Sorunsuzluk, uzun ömür, düşük masraf istiyorsanız bu sayacağım motorlar yıllardır kendini kanıtlamış motorlar. Benzinli araç alacak herkes bu videoyu sonuna kadar izlesin ve mutlaka kaydetsin. Toyota bir altı V T I motor. Toyota'nın dayanıklılığı zaten meşhur. Ama bir altı V T I motor başka bir seviye. Yağ yakma yok, hararet yok, kronik arıza yok. Corolla ve Auris sahipleri üç yüz dört yüz bin kilometrede hala orijinal motorla geziyor. Bu motorun olayı şu: zamanında bakım, sınırsız ömür. Birazdan söyleyeceğim üç numarada da bu motor kadar sağlam. Videoyu atlamayın. Honda bir altı i VTEC. Honda'nın i VTEC teknolojisi hem sessiz hem de çok dayanıklı. Yağ eksiltme sorunu yok, aşırı ısınma yok. L P G ile zaten çok uyumlu. Civic ve H R V kullanıcıları bu motoru ömürlük diye anlatıyor zaten. Tek istediği kaliteli yağ ve düzenli bakım. dört numaradaki motor Türkiye'de çok yaygın ve beklenmedik derecede sorunsuz. Hyundai bir altı M P I motor. Gerçek anlamda tank gibi çalışan bir motor. Zincir problemi yok, yağ yakma yok, turbo olmadığı için masraf riski de az. i otuz, Elantra yıllardır sorunsuzluğu ile biliniyor. Parçası ucuz, ustası bol, masrafı minimum. Listenin sonunda benim özellikle eklediğim bir motor var. Mutlaka görün. Volkswagen bir altı M P I. T S I ile karşılaştırılmasın. Bu atmosferik motor bir altı M P I efsanesinden bahsediyorum. Basit, temiz ve uzun ömürlü bir motor. Yağ yakma yok, zincir gergisi problemi yok, hararet sıkıntısı yok. Golf, Polo, Jetta neredeyse bozulmamak için yapılmış gibi. Renault Nissan bir altı atmosferik K dört M, H dört M motor. Bu motoru özellikle ben ekledim. Çünkü Türkiye'de en çok kanıtlanmış motorlardan biri. Clio'dan Megane'a, Fluence'den Duster'a kadar her yerde karşımıza çıkıyor. L P G ile süper uyumlu. Parçası ucuz. Bakımsız bırakmazsan kolay kolay masraf çıkarmaz. Evet arkadaşlar, yıllardır sorunsuzluğu ile bilinen en sağlam benzinli motorları sizin için toparladım. Araç alırken bu listeyi mutlaka kaydedin. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmuyorsunuz. Aynı zamanda beni de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.